Oh, merhaba. He.
Hah, nakavt olmak nasıl bir duygu müdür? Bana koridorda koşulmaz lafını söylemenden bıktım artık. Artık her zaman koşacağım. Ah!
Bir fakülte öğrencisine saldırmak kesinlikle okul kurallarına aykırıdır. Hemen buraya gel. Hey sen, izlediğin için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutma. Hem bu kanala hem de animasyonları yapan kişinin kanalına da abone olmayı unutma. Hem oraya abone olursan bize de söyleyerek onların dublajını yapabiliriz. Aha.